Herkes uyandı.
Abi onlar ama geçmişte alınmış arabalar.
Sen kaç yaşındasın?
on dört yaşındayım.
Öyle mi? Babamın katiri yoktu. Benim iki tane, üç tane arabam var.
Abi çünkü o zaman araba yoktu.
Ulan nerede araba yoktu ulan?
Olan Volkswagen'di.
Sen Volkswagen'i nerede tanıyorsun?
İlk, bak milattan sonra
Eskiden madem yoktu, nasıl ta buradan Trabzon'a gittiler?
ulaşım elbette ki var. Nankörlük yapma.
Ama nasıl gidiyorlardı biliyor musun oğlum?
Aldım.
Bir yoldan gidiyorlardı. Böyle bekliyordun, bekliyordun, bekliyordun. Araba yol veriyordu, sana ancak geçiyordun. Veriyor.
Şartlamamak
E gene
Şimdi
lazım.
aynı. Abi gel şuradan geçelim.
Gelecek sizin, gele, gelecek, gelecek sizin.
ulan sus Allah aşkına.
Abi,
İki yol var, çift yol var, çift yol şimdi.
Sizin, gelecek sizin. Bak sen.
Geliş.
o dediğin yollar depremde gördük abi nasıl yıkıldığını.
Ha, depremde yıkılmayacak mı şimdi? Ne yapacağız şimdi ya?
Bu adam bir şey etmedi mi?
Etti ama sağlam etti. Eskiden at arabası vardı, şimdi araba vardı. Bunu Tayyip mi yaptı? Hayır, Almanya'dan aldı.
Adidas giyiniyorsun oğlum. Bak Adidas, Adidas.
La annemin iPhone'da ah cebimde telefon nerede telefon?
Bak Adidas.
iPhone dediğin şey nerede?
Oğlum.
Ben çocuklarıma da anlatamıyorum. Bir, bir, e, birçok şeyi.
Anlatamıyoruz evet.
Az önce hastaneden bahsetti. Sigorta hastanesi vardı. Çocuklarımız eşimizin kolunda, birimiz ilaç kuyruğunda, birisi özelde şu yıkıldı oradaki bina.
İlaç
Birisi orada yazıhanede. Orada zaten muayene olacaksın, orada ilaç alacaksın. Ee, birçok şeyler değişti. Ama bilmiyorum, yol değişti.
yollar değişti.
Şimdi her, benim babamın katiri yoktu. Şimdi benim kendimin iki üç tane arabası var. Yani burada herkes açtan ölüyor.
Herkesin var, herkesin var, herkesin. Yani açlık, açlık yok.
Sordu açtan ölüyor ama elinde yani telefon modu oldu ama her birinin yani yeni Avrupa araba yani şimdi fiyat da az görürsün yani reklam olmasın ama az görürsün. Herkesin ne bileyim Tucson'udur, Mercedes'idir. Zaten şimdi herkes uyandı.
Abi onlar ama geçmişte alınmış arabalar.
Hangi araba? Sen kaç yaşındasın?
on dört yaşındayım abi.
Öyle mi? Geçmişte ne almış? Benim kimse babamın katiri yoktu. Benim iki tane, üç tane arabam var.
Abi çünkü o zaman araba yoktu.
Ulan nerede araba yoktu ulan?
Olan Volkswagen'di. Olan
Nereye araba yoktu ulan?
Ulan nereye Volkswagen?
o
Mercedes vardı, Mercedes.
Volkswagen kaç senesi sen diyorsun ya?
Sen kaç yaşındasın ki ne bilirsin?
Volkswagen nerede sen tanıyorsun?
Dünya ne zaman kuruldu?
Sen Volkswagen'i nerede tanıyorsun?
İlk, bak milattan sonra iki bin yirmi üç yılındayız.
<laughs>
Onun için ben çocuklarıma anlatamıyorum onu.
Volkswagen'i ben tanımıyorum, sen tanıyorsun. Hayır hayır.
Seni böyle hastaneye götürme bile kucağımıza havale geçiriyorduk oraya.
Volkswagen'i ben tanımıyorum, o tanıyorum.
Hava bile yoktu hastane.
Koçum sen Volkswagen'i
Abi ben
Neyse.
tanıyor musun?
doğduğumda annem anlatıyor. Beni arabayla Trabzon'a götürmüşler yani. O kadar diyorsun ama yani eskiden madem yoktu, nasıl ta buradan Trabzon'a gittiler?
Mesela kanunla gidiyor demedim mesela adam şimdi diyorsun ya arabaya ulaşım elbette ki var.
Araba var canım ya, otobüs otobüs var.
Nankörlük yapma.
Ama nasıl gidiyorlardı biliyor musun oğlum?
Aldım.
Bir yoldan gidiyorlardı. Böyle bekliyordun, bekliyordun, bekliyordun. Araba yol veriyordu, sana ancak geçiyordun. Veriyor.
Şartlamamak lazım.
E gene aynı.
Şimdi
Gelecek sizin, gele, gelecek,
Abi gel şuradan geçelim.
ulan sus Allah aşkına.
gelecek sizin.
Abi
İki yol var, çift yol var, çift yol şimdi.
Sizin, gelecek sizin. Bak sen kendi adına konuş.
Gidiş geliş, gidiş geliş.
o dediğin yollar depremde gördük abi nasıl yıkıldığını.
Ha, depremde yıkılmayacak mı şimdi? Ne yapacağız şimdi ya? Deprem...
E madem o kadar güvendiğin yollar niye yıkıldı depremde?
Sen, sen, dur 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 dur.
Depremde, depremde yıkılanı ne yapabiliriz yani depremde?
dur. Sen neyi savunuyorsun oğlum?
Abi
Ha?
Ya
Yok dur bakayım.
ben,
deprem çocuk ya, bırak
Sen neyi savunuyorsun?
Yok
ya.
Dur, dur, dur bir dakika.
geleceğin için karar ver. Kimse baskı yapmasın.
Sen neyi savunuyorsun?
ben şu an hiçbir adayın yani iyi olacağını düşünmüyorum abi.
Tamam da oğlum şimdi neyi savunuyorsun? Deprem diyorsun, yıkıldı. Şimdi tanı
Depremde oğlum.
Araba diyor, yol diyor.
Ulan Çakıltaşı, Çakıltaşı yirmi sene önce sen dedin ya anam Trabzon'a gidecek.
Ne oluyor?
Yok, Çakıltaşı'ndan gidiyor, stabilize yani senin anlayacağın.
Hasan bir dakika dur dur.
Torunum seni biri mi koşturdu?
Hayır.
Ya çocukla tartışma.
Sen şimdi bu talip.
Ya çocuğun oyu bile yok. Yavaş tartışma.
Yok yok bir dakika bir dakika. Diyorsun bu adam bir şey, bu adam bir şey etmedi mi?
Etti ama sağlam etmedi.
Ne sağlam nedir? Ebile ne yaptı? Ebile ne yaptı?
Ebilerin döneminde malzeme mi vardı?
Malzeme. Şimdi nerede malzeme?
Ha yoktu işte, ne güzel. Bak o zaman da malzeme de var.
Bak. Bak her şeyi buldu.
Malzeme var ama sağlam değil bu sefer.
Nasıl lan diyor oğlum ya?
Ne akıl
Bana bak. Hangi yollar etti? Sen nerelisin?
Rizeliyim abi.
Ha ben de Rizeli değil mi? Ha.
Ha.
Tayyip Erdoğan bundan gurur diyor gurur.
Ya bu bilmez ki ya.
Tamam. Bak adam geliyor bak Türkiye'yi satma aceliyle bak.
Çocuk yolu yaşında.
Abi sen bir yandan diyorsun ben adama cevap veriyorum, sen benim cevabımı sanki sana demişim gibi yapıyorsun.
Tamam. Aynı. Bana diyorsun da oğlum ya.
Kardeşim şimdi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Sen şimdi bak adam bak.
Bak Erdoğan, ben Erdoğancıyım. Az geçenlerde sosyal medyada Kılıçdaroğlu e, bu seccadenin üzerinde basıyor. Erdoğan ne yapıyor? Seccadeyi başımızın üzerine katıyor. Basit. Eskiden Fatiha okunmuyordu mecliste. Şimdi Erdoğan hatim yaptırıyordu. Kur'an kurslar her yerde var.
Ya bu Kur'an kursuyla gelişmişlik mi yapılıyor?
Ya bak bak. Torunum sen git. Sen, sen, sen baban diyorsun bize tartışsın tamam. Sen ufaksın oğlum tamam. Diyorsun babam bana tartışsın.
Bile vermez, cevap bile vermez.
Yok yok ne diyeyim?
Çocuk ya.
Hani iyiyim ada.
O bugünü hatırlıyor.
Ya tamam ya.
Cebine baktığında iPhone sıfır bilmem beş aciz
Ha.
Aa, nerede abi?
diyor. Aciz.
Nasıl?
Nerede? Ay,
Adidas giyiniyorsun oğlum, bak Adidas, Adidas.
la annemin bu.
Annen olabilir, annen almış işte, ne güzel konuşuyorsun.
Annen nereden aldın annen? Annen nereden aldın?
Annen almış işte, Adidas almış giyiniyorsun. Bak, bu kaç lira biliyor musun? Bu sıradan alan kişiler değil.
Şimdi almadı ama, ama şimdi
Bu yüksek alan kişiler.
Oğlum.
almadı.
Al şimdi yeni yeni bu sene.
O iPhone dediğiniz iPhone nerede? iPhone nerede?
Bak Adidas.
Ha buraya amca işte sohbeti vardı bak ya.
Eski bunların hepsi ah, ah cebimde telefon nerede telefon?
Bana bak. Bir şey yok. Torunum.
iPhone dediğin şey nerede?
Dinle torunum. Sen şimdi millet şey yapma tamam sen ara ciddi burada. Allah ne diyeyim oğlum. Bak sen şey etme. Hayır çocuk.
Çocuğa bir şey diyeyim mi?
Şimdi çocuk ben bir şey demiyorum ama. Şimdi hayır bak çocuk. İşte bunlar zinneti şey yaparlar ha. Bak bunlar hikaye.
Bizim elimizi yıkamıyorlar abi.
Ha buraya dün bak dün ha orada C H P şeyi kurtardı bu çocuktur. Abi abi nasıl dünya kurtaran. Ben küfür ettim. Ben ne? Ha bize şey yapar kadar, akı veriyor kadar. Büyük olarak bize şey yapar bak.
Abi.
Ha? De oğlum de ne?
Akıl veriyorsun da abi. Senin aklın galiba birazcık eskide kalmış. Eskiden at arabası vardı diyorsun, şimdi araba vardı. Bunu Tayyip mi yaptı?
E,
Hayır, Almanya'dan aldı.
ne yapmadın?
Amerika'dan aldı.
Sen Kılıçdaroğlu'nu çok dinliyorsun oğlum.
Şu, göster bana.
Sen Kılıçdaroğlu'nu çok dinliyorsun.
Ben abi tüm haberlere bakıyorum.
Evet.
Şimdi şöyle söyleyeyim abi.
Ya ha bu bak sen bunu kapatın.
Göster bana bir tane yerli üretim araba
Selçuk şimdi akı
Tok
göster bana.
falan konuşma.
geldi bak git şimdi bir şeyde var tok tok.